Kitap mı konuşacaksınız?
Evet. Birazdan pijamalarımızı giyeceğiz. Şöminenin başına geçeceğiz. Stephen King'in Hayvan Mezarlığı kitabını yorumlayacağız.
Neyse biz kalkalım artık. İyi geceler. Herkese iyi geceler.
İyi geceler. Sen de hemen uyumaya gidiyorum demeyeceksin herhalde.
Hadi size iyi geceler. Yani sabah otobüse yetişeceğim diye sabahın köründe kalktım. Ölüyorum uykusuzluktan.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
İyi geceler. Ve nihayet kırmızı başlıklı kızla baş başa kalabildim.
Restoranda unutmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Serra, rica etsem bunları çantana koyabilir misin?
Koyarım tabii de sen sonra...
Yok yok, sen gerisini söyleme çünkü ben gerisini biliyorum. Hiç hatırlamak istemiyorum. Zaten aklımdan da çıkmıyor. Anlat hadi. İşten de ayrıldın. Nasıl yeni iş bulacaksın? Yardım etmemi ister misin?
Ben işimi buldum bile.
Nerede buldun?
Fresh Spor Merkezi var ya.
Biliyorsun biz hepimiz oraya üyeyiz.
Hiç şaşırmadım.
Yani üyeyiz dediğime bakma. Toplasan 10 kere falan bile gitmemişimdir.
Ne güzel işte. Aynen böyle devam et.
Ha, ayağımın altında dolaşma diyorsun yani.
Yani.
Peki sen bu işi nasıl böyle hemen buldun?
Vallahi en az sizin kadar bizim de çevremiz var Selim Bey.
Hı.
Annemin bir arkadaşının aracılığı sayesinde buldum.
Kim? Orada çalışan biri falan mı?
Evet. Orada çalışan biri.
Yalnız oraya hep ukala tipler gider. Saçma sapan hareketler yapıp seni sinir edebilirler, haberin olsun.
Ben alışkınım saçma sapan hareket eden insanlara sanırım.
Sustum. Bir şey demedim. Hayırlı olsun yeni işin.
Sağ ol.
Peki bana olan bu kızgınlığın ne zaman geçer?
Kim bilir?
Kim bilir. Serra Yıldırım, Selim Kutlusay'ı
Selim ne yapıyorsun? Kalkar mısın?
affetmen için önünde diz çöküyorum. Lütfen özrümü kabul et.
Kalk lütfen.
Affettim Selim demeden kalkmayacağım.
Of, tamam affediyorum. Hadi kalk.
Affediyorum Selimciğim.
Affettim Selim'cim. Kalk hadi kalk.
Barıştık mı?
Barıştık. Ama bir sonraki level'ı atlamadın. O yüzden abartma.
Başka bir arzunuz var mı? Kapatıyoruz da.
Yok yok, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Çok geç olmuş. Hadi biz de odalarımıza geçelim artık.
Hadi kalk. Aslında seni bırakmayı hiç istemiyorum.
Telefonun benim çantamda kalmış. Babaannen aradı da iki kez üst üste. O yüzden getireyim dedim. Geri aramayacak mısın? Yani ara istersen önemli bir şeydir belki.
Sarı bana kokunu aradım her adamda. Gitme ona, dönemezsin bana bir daha.
Kalamadım yanında senden başka. Koşuyorum sonu senle aşka. Sarılınca seni bırakmam. Yaşıyorum zaten umutla. Yazamıyorum ben asla ruzla. Ateş ediyor gözler taarruzda. Kalsak da belki Irak'ta, çıkamaz bu adam bir daha bataktan. Terk etme beni, asla unutmam. Bakamam bir daha hayatı umutla. Kanatlarım kırıldı rüzgardan. Dalgalansın saçın omuzlarımda. Ondan geriye saymaya başla. Benimle bir ömür aşkla yaşlan. Tutuldum sana aşığı baştan. Koşarak gelirim bak bu yokuştan.
Sarı bana kokunu aradım her adamda. Gitme ona, dönemezsin bana bir daha.
Bir daha görmezsen beni, evet doğru.
Bu adam serseri, gittiğimiz yerler, caddeler, şimdilerde güzelim sersefil. Aşk kokan dudakların ihaneti keşke tatmasaydı. Yarım kalsaydık daha da iyiydi. Keşke yalan olmasaydın. Her şeyini anlarım tek bir bakışla. Kokunu içime kazı ya da nakışla. Gözlerini bulurum ben bu ufukta. Damlalar süzülür yüzde ufaktan.
Sarıl bana, kokunu aradım her adamda. Gitme ona, dönemezsin bana bir daha.
İki doğru bir yanlış ettik. Sevmek de yetmiyormuş bazen.